Erkenci kirazlar büyüdü, Kuzey Yarımküre'nin ilk kiraz hasadı Manisa'da yapıldı.
Ne kadar, bu kadar mı?
Türkiye'nin erkenci kiraz üretim merkezlerinden Manisa'da ilk hasat İl Tarım ve Orman Müdürü Metin Öztürk'ün de katıldığı etkinlikle yapıldı.
Manisa gene bir geleneği daha bozmadı. Kuzey Yarımküre'nin açık alanda ilk kirazını 13 Nisan tarihi itibariyle hasatını gerçekleştiriyoruz. Sancaklı bölgesindeyiz. Bir taraftan da Kuzey Yarımküre'nin açık alandaki ilk kirazını çıkarmanın da tabii burada bunun da mutluluğunu yaşıyoruz.
Kuzey Yarımküre'de kirazın en erken yetiştiği yer olan Şehzadeler ilçesinde üreticiler erkenci çeşit Cristobalina cinsi kirazlarını toplamaya başladı. Geçtiğimiz günlerde yaşanan don afetiyle ilgili konuşan İl Müdürü Öztürk, yaraların en kısa sürede sarılacağını belirtti.
Yaşadığımız 10, 11, 12 Nisan tarihlerindeki don afetleri hakikaten tüm Türkiye'de tarımsal anlamda çiftçilerimizi üzdüğü gibi bakanlık olarak bizleri de derinden üzmüştü. Ama bir taraftan da üretim devam ediyor.
Hasat etkinliğinin ardından kiraz alım merkezine getirilen kirazın ilk satışı sembolik açık arttırmayla yapıldı.
1500 lira geldi.
46 bin ton kiraz üretimi yapılan Manisa'da üreticiler geçen yıl 210 milyon dolarlık kiraz ihracatı gerçekleştirdi.
İyi maşallah ya. Ama geçen sene Mayıs, Nisan'da.